Yap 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 da gençler yesin. Bak orada var. Gel lan.
Ustam bunlar lahmacun mu olacak şimdi?
Hocam vallahi bunlar bizim yörenin lahmacunları. Her yere benzemez.
Yanıyor.
Yani Kayseri'ye falan benzemez.
Yok yok.
Kenan amcam getirmiş yapın diye biz de yapıyoruz elimizden geldiği kadar.
Öyle.
El emeği göz nuru diye yani hocam.
Bakalım çekiyor bak.
Şey mi biraz pideye de andırıyor değil mi?
Evet evet. Kıymalının bir tersi yani.
Evet, evet, evet.
Kızımız da paketleme uzmanı.
Evet, Bünyan'ımızın lahmacunları.
Gel şuraya gel.
Ama bu çok doyurucu, çok güzel bir lahmacuna benziyor.
Evet hocam, Kenan amcam doyuyorsa herkes doyar Bünyan'da. Bu lahmacunla.
Evet, evet. Bunu sana herkes görür.
Herkesi bekleriz salonumuza. Afiyetler olsun herkese.
Teşekkür ederiz. Kenan amcam doyarsa herkes doyar. Bu nasıl usta?
Evet. Evet, evet.
Şuraya geçelim usta. Mahmut gel geç. Tamam.
Görüyorum.
Kenan amca gene lahmacun yaptırırken.
Gel lan sen şuraya gel lan. Dedektör.
Dişi olmayanları bile iyi gördüğü yaz hocam oraya.
Gel buraya gel. Buraya gel. Bak şuna bak gel buraya.